Üründe fonksiyonel, duygusal denge gözetilmeli.
İnsanların ihtiyacı milkshake mi?
Bunları neden kullanıyoruz?
Bu bizim araç kutumuz.
Mükemmel değil, eşsiz deneyimler tasarlayın.
Evet. Böyle de yaklaşırsan rakiplerin değişiyor.
İş planı ve iş modelinin arasındaki farkı gelelim.
Konuya ürün odaklı yaklaşmıyor.
Arkadaşlar merhaba. Noform Academy kanalının ilk konuklu serisini inovasyon konusuyla başlamıştık hatırlıyorsanız. Geçtiğimiz hafta beşinci şifreyi vermişti Ferhat hocamız. Fikir şifresiydi. Bu hafta da metot şifresine geçeceğiz. altıncı şifre. Önemli çünkü execution, metotsuz olmaz.
Metotsuz olmaz.
Çünkü execution'a geçeceğiz.
Aynen.
İnovasyon konusunu biz sevgili Ferhat Demir'in İnovasyonun Şifreleri kitabı üzerinden ilerletiyoruz. Bizi izleyenlere de eğer bu bölümde ilk defa seyrediyorlarsa daha önceki bölümleri öncelikle seyretmelerini tavsiye edeceğiz. Şimdi metot tarafında Ferhat, Jobs to be done, tasarım odaklı düşünce, iş kanvası gibi çeşitli araçlardan bahsetmişsin.
Evet.
Mavi okyanus stratejisinden bahsetmişsin. İlk önce bunları bir tanımlayabilir miyiz? Bunları neden kullanıyoruz? Bunlar nedir? İnovasyonla ilişkileri nedir? Bu metotlar inovasyonu e, yaratırken, oluştururken nasıl işimize yarıyorlar?
Hı hı.
Bununla başlayalım.
Evet, yani şöyle başlayalım. Metotsuz olmaz. Bu iş execution'ın e, metot önemli parçası. Execution yaparken ama sadece metot da yetmez. O ayrı bir konu. Zaten daha önce konuştuk. Fikir lazım, strateji lazım. E, bunun iletişimi önemli, zamanlaması önemli vesaire. Bir de metot. Bu bizim araç kutumuz. Bence tek tek metotları anlatmak yerine, çünkü inovasyonla ilgili birçok metot var. Hepsini konuşamayız ama şunu bence bilmek gerekiyor. Ee, bizim toolbox'ımızın, araç kutumuzun kurumsal bir inovasyon yöneticisi olarak, kurumsal firmada çalışan bir inovasyon uzmanı olarak, o ekibin e, bir üyesi olarak araç kutumun güçlü olması gerekiyor.
Evet.
Ve ben piyasada, sektörde e, en çok kullanılan inovasyon araçlarına da vakıf olmam gerekiyor. İşte bakın bu inovasyon departmanı işidir. Dedi ki inovasyon departmanı bütün şirket adına inovasyon yapamaz.
Yapamaz.
Ama inovasyon departmanı bu araç ve bu metotlara, bu modellere, farklı inovasyon metotlarına, yaklaşımlarına vakıf olmalı, bunları bilmeli ve bunları da diğer birimlere, kurum içi girişimcilik ekiplerine aktarmalı, anlatmalı. Finans ekibinden bunu bekleyemezsin ya da lojistikten.
Hı hı.
Bunları aktaracaksın ama neticede bu bir tool, bir araç. Bu araçlarla diğer insanlar inovasyon yapabilirse senin koordinasyonunda ne güzel. Ee, Hangi metodu, hangi aracı seçelim? Ya bunun tek bir yanıtı yok. O benim mesela çok sevdiğim, işte bu bir e, tam metot değil, yaklaşım Jobs to be done. E, yine Clayton'ın bir e, bunu bir kuram olarak düşünmek lazım. Bir framework yani neticede günün sonunda. Ama onu araçsallaştıran da bir e, şey var, metot var. O D I, Outcome Driven Innovation. Yani bir tanesi teorisi, O D I'de onun pratiği.
Pratik uygulaması.
E, bu ikisi benim önemsediğim e, yaklaşımlar. Blue Ocean aynı şekilde diğer şifrelerde biraz değindik. E, bu da önemli. E, ama bizim farklı yaptığı ya da benim farklı bir şekilde anlatmaya çalıştığım, göstermeye çalıştığım e, kurumlara da, inovasyon uzmanları da bu ikisi çok iyi entegre edilebilir yaklaşımlar. Bunları entegre ettiğimiz zaman çok daha güçlü bir e, elimizde e, metot olmuş oluyor. Ve ben bunların ikisini sentezleyerek anlatıyorum. Ve ikisini entegre ediyorum. Ve onun üzerine yeni bir metoda ulaşıyoruz aslında. Dolayısıyla inovasyon ekipleri bir kere var olan en çok kullanılan metotları, en popüler olanlarını, en çok işte başarılı olanlarını iyi bilmeli. Yetmez. Bunları sentezleyebilmeli. Hatta bence o da yetmez. Bir adım ötesinde gerekirse kendi kurumları için kendi metotlarını geliştirmeliler. Çünkü kuruma özel sizin bir metodunuz olursa kurumun şartlarına, dinamiklerine, beklentilerine, stratejilerine
Belki kurum kültürüne uygun.
evet, kurum daha etkili olacak.
Peki o zaman şimdi sentezlemek derken şunu anlıyorum ben. Farklı da metotların, yani mesela Jobs to be Done'la Mavi Okyanus stratejisine melezlenmesinden bahsediyorsun.
Aynen öyle.
Bunu e, o zaman e, e, aynı anda kullanabilirim diye e, anlıyorum ben.
Tabii ki. Tabii ki. Jobs to be Done'ı e, benim önems- önemseme nedenim şu. Konuya ürün odaklı yaklaşmıyor. Konuya kafanızdaki bir çözümü zorla yapma e, motivasyonuyla da yaklaşmıyor. İhtiyaç odaklı yaklaşıyor. Yani her şey müşteri ihtiyaçlarını anlamakla başlıyor. Böyle olduğu zaman siz elinizdeki ürünü öldürebilirsiniz. Bu şu demek.
Hmm.
Aslında başka yerlerde çözüm arıyorsunuz. Başka yerlerde ürün geliştiriyorsunuz. Müşterinin hiç öyle bir dertleri yok, hiç öyle ürün ihtiyacı yok. Önce ihtiyacı anlamamız gerekiyor. Aslında inovasyon perspektifimizi büyütüyor. Yani Jobs to be Done gözlükleri, o dedim ya, inovasyon okyanusunda bana doğru koordinatları veriyor. Ee, şuralarda ara diyor. Böyle de yaklaşırsan rakiplerin değişiyor. Yani sen şöyle düşün. Milkshake vakası var meşhur. McDonald's yine örneği. İnsanların ihtiyacı milkshake mi? Bir ihtiyaç mıdır <laughs> milkshake? Kimsenin milkshake ihtiya- içme ihtiyacı yok. Diyebilirsin ki bir şey içeyim. Ne içeyim? E, kahve var, çay var, meyve suyu var. Hepsi de farklı.
İçecek de tam olarak değil. Suyu belki içecek diyebilirsin, temel bir ihtiyaç falan. O biraz bağlam dışı. Ama milkshake'in pazarlama ekibi sadece çocuklar aldığını zannediyor bu ürünün. Fakat biraz derin bir araştırma yapınca yetişkinler kullanıyor. Kim bunlar? Sabah işe giden, kendi daha çok kendi arabalarında işe giden insanlar. Niye milkshake alıyorlar? Çünkü uzun bir yolculuğa çıkıyor. Kahvaltı yapma iştahı yok. Fakat bir şeyler yemezse birkaç saat sonra acıkacağını biliyor. Ee, kahve içerse o acıkma hissini bastırmayacak. Çay aç karnına içemezsin vesaire. Dolayısıyla milkshake uzun bir sıkıcı yolculuğu hem eğlenceli kılmak için hem de bir süre tok tutmak için seni biçilmiş kaftan. Giderdiği ihtiyaç uzun iş yolculuğunu eğlenceli kıl ve beni de bir süre tok tut. Dolayısıyla buna böyle yaklaşırsan milkshake'in rakibi sadece diğer milkshake üreticisi değil. Sen aslında dedik ki kendi çözümünü üretenler. Ben evde meyveyi karıştırıyorum. Süt içine e, döküyorum. Bir de bal karıştırıp içiyorum.
Tabii.
Kendi çözümüm. Bununla da rekabet edebilirsin. Yani konuya çö- e, e, ihtiyaç odaklı yaklaştığında insanların neden milkshake tükettiğini anlarsan aslında biz kahveyle çok rekabet etmiyoruz. Ama evde kendi ürünü yapanlarla rekabet ediyoruz diye bakmaya başlarsın.
Doğru. Peki şimdi madem metottan e, ilerliyoruz, madem altıncı şifremiz bizim metot.
Poğaça, bu arada çayla poğaça hiç rekabet etmiyor. Çünkü onlarda hep şey var. Araç kullanıyorsun tek elinle.
Evet.
E, poğaça, börek yiyemezsin. Hijyen sorunları var. Artı güvenlik sorunları var. Yani milkshake tak.
Doğru.
Anlıyor musun? Orada e, konteks çok önemli. Bağlam ve giderdiği ihtiyaç. O yüzden poğaçayla da rekabet etmiyor. Ama ben seni tok ve eğlenceli tutacak başka bir şey geliştirsem.
Evet, çok enteresan ve güzel bir örnek oldu. Şimdi e, metot konuşuyoruz. Altıncı şifreyi konuşuyoruz. Milkshake örneğinden sonra. E, madem metot konuşuyoruz, biraz e, sanki piyasada hemen hemen herkes de iş planıyla iş e, modeli kavramlarını biraz sanki karıştırıyorlar gibime geliyor.
Evet.
Bunun ikisinin arasındaki fark ne?
Bir de bir de şey var. Yani bence önce öncesinde şunu konuşalım. Ee, yani yalın kanvas, yalın girişim, yalın kanvas workshopları veya design thinking de buna kat.
Evet.
Design thinking workshop'ı yaptık. üç beş saat post-itler yapıştırdık sağa sola. Bir kanvas oldu sana inovasyon. <laughs> Yok canım öyle bir şey. Yalın inovasyon, yalın kanvasla inovasyon çıkmaz tek başına. Yani yalın kanvas tek başına bir şirketi, bir kurumu, bir startup'ı inovatif falan yapmaz. Yapamaz.
Bu arada yalın kanvas, işte inovasyon uzmanlarının bunlara çok hakim olması gerekiyor. O inovasyon yolculuğunda sonlarda bir yerdedir. Başlarda değil yani. Onunla başlayamazsın. Ama ben hiç inovasyona ilgisi olmayan şirketlerin yalın kanvasla başladığını görüyorum. İlk kez veya design thinking'de veya işte ilk kez business model canvas yapıyor. Workshop'ı, business model, business model şeyi işte geliştiriyoruz. Tuvali.
Evet.
Türkçesini <laughs> ararken zorlanıyorum. Hiç inovasyonu iyisinin yanından geçmemişiz. Sonra bir business model tuvali yaptık. Hadi inovasyon. Böyle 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 bir dünya yok. Bir kere şunu bileceğiz. O inovasyon yolculuğuna kuş bakışı bakacağız.
Hı hı.
Hangi metot, hangi araç bu yolculukta hangi aşamada bana lazım? Sonlarda mı? Ortalarda mı? İlk başlarda mı? Jobs to be done ilk başta. Design thinking de ilk başta. Ama yalınlar, business model'lar sonlara doğru.
Evet, doğru.
Dolayısıyla bir kere nereden başlayacağını bilmen gerekiyor. O metotların yolculukta nerelere, hangi duraklarda, hangi metot? Bunu inovasyon uzmanı bilmeli.
Bunu bilecek anında tam onu söyleyecektim. Bizim inovasyon departmanı olması lazım ki ona göre e, orkestrasyonunu yapacak.
Evet, kesinlikle. Tabii. Tabii. Evet, aynen öyle. Dolayısıyla hangi durakta ben hangi işte destinasyonda, o yolculukta hangi aşamada nerede ne kullanacağım? Bunu bilmeli.
İş planı ve iş modelinin arasındaki farka gelelim.
Oraya oraya da gelelim.
Karıştırılıyor.
İş modeli, ya iş modeli şu. Sen yeni geliştirdiğin inovasyonun, bu fikrin zaten şeyde iş modelinde dokuz tane blok var.
Evet.
Bloklardan bir tanesi value proposition. Orada değer önermeni de anlatıyorsun. Bu dokuz blokta bana tek sayfada bütün inovasyonun fotoğrafını çiziyorsun.
Evet.
Ee, ama ben o value proposition'da ihtiyaçları falan çok göremeyebilirim. Problemi göremeyebilirim. Mesela strateji hiç yok orada. Mesela o yüzden ben business model üzerine birkaç e, takla attırıp e, kendi geliştirdiğim kanvaslar var. Mesela strateji ekliyorum. Olmayan şeyleri ek, fiyat stratejisi ekliyorum. Mesela yok, bunu göremezsin business model'da.
Evet.
E, pazarlama stratejisi ekliyorum. Rekabet stratejisi ekliyorum. Hedef kitle ekliyorum vesaire. Hedef kitle şeyde var e, dokuz blokta. Şimdi bu pitching yaparken, fikrini satarken hemen gösterebileceğin rekabetçi bir business model olduğunu anlatmak için gerekli.
Evet.
Fakat business plan bundan fazlası. Mesela business planda finansal model var. Satış projeksiyonları var.
Doğru.
Senin sevdiğin bildiğin konular. Ürün fiyatım ne olacak? O ürün maliyetlerim ne? Dolayısıyla e, satış tahminlerim ne? Kar zarar durumu ne zaman? Break even ne zaman? Ne zaman ben artıya geçeceğim? Bunları iş modelinde bulamazsın. Dolayısıyla iş modeliyle iş planı aynı şeyler değil. E, iş modeli diye iş planı Anlatanlar veya yani onu kastedenler veya e, iş planı konuşurken iş modelimiz falan diyenler biraz onlar karışık. Ama iş planı şöyle düşün, büyük bir doküman, kalın, daha e, kapsamlı. Orada iş modeline yer vermen gerekir. İyi olur yer verirsin. Ama sen bir pitching yatırımcı sunumunda bir pitching'de bütün business planı anlatamazsın. Kapsamlı stratejileri anlatamazsın.
Anladım. Daha önceki bölümlerde bu yüksek etkili inovasyonlardan bahsetmiştin. YETI diye kısaltıyorsun bunu. Ee, şeyi bekliyoruz zaten. Bir inovasyon sonucunda bir etkiden e, bir etki umuyoruz. Bu ekonomik bir etki olabilir, ticari olabilir, sosyal veya duygusal etki olabilir. Daha doğrusu bu ihtiyaçları gideren e, etki, evet zaten etki olacak.
Gideren olduğu zaman etki olacak. Giderdiği zaman.
E, kitabında çok güzel bir e, şey vermişsin, bir liste vermişsin. Yüksek etkili inovasyonlara nasıl ulaşacağız diye. Nasıl ulaşacağız?
<laughs> İlk madde ne? Neyle başlıyor?
İlk madde çözüm yerine ihtiyaca odaklananla başlıyor.
Aynen. Ee, öyle başlarsak <laughs> ulaşacağız. Çünkü zaten bütün şifrelerde altını özellikle çizmeye çalıştığım, vurgulamaya çalıştığım şey e, konuya
Epey de uzun bir liste bu arada.
konuya ürün odaklı yaklaşmayın. Ee, sadece çözüm, ürün çözüm neyse ikisi aynı anlamda kullanıyorum. İhtiyacı anlamaya çalışın. Bunu anlarsak gerisi çok kolay. Uzun bir liste. Belki senin en çok sevdiğin favorin birkaç maddeyi söyleyebilirsin.
Evet, ya burada ilginç e, şeyler var. Burada mesela şimdi tabii mühendis olduğumuz için iş gözümüz tabii fonksiyoneliteye gidiyor ama burada çok güzel bir denge var.
Ben de mühendisim, evet.
Mesela demişsin ki üründe fonksiyonel duygusal denge gözetilmeli. Bu çok benim e, hoşuma giden e, şeylerden bir tanesi, maddelerden bir tanesi. <clears throat> Bir de en e, favori ikinci maddemde e, on yedinci madde bak.
Ben de bakayım.
Mükemmel değil, eşsiz deneyimler tasarlayın.
Evet, evet, onu ben de önemsiyorum.
E, bu e, önemli maddelerden bir tanesi bence.
Starbucks örneğini tekrar düşünelim. Siz orada mükemmel bir deneyim yaşıyorsunuz.
Evet.
Soralım izleyicilere. Hayır. Uzun kuyruklar, kirli masalar, bunların hiçbirisi mükemmel değil.
Doğru.
Mükemmellikten uzak veya kirli tuvaletler neyse yani şimdi karalamayalım ama genel olarak deneyim çok mükemmel değil.
Doğru.
Ama deneyim eşsiz. İşte o sosyal, duygusal taraflarda. Sınırsız internet, çalışma masası, ofis ortamı falan.
Evet.
Eşsiz yapmak için uğraşmalıyız o deneyimi.
Peki işin e, kurumsal tarafına e, gelelim. E, işletmelere metot olarak kullanabilecekleri bir kurumsal inovasyon modeli önerebiliyor musun? Şimdi önerdiğin tabii Dü- dü- önerdiğin döngüsel bir yapı var.
Evet.
Onu biliyorum. Onun için sordum.
Evet, evet ben e, o tip şeyler, e, modeller falan bayağı geliştiriyorum. Kendimize ait frameworklar, metotlar var. Ya kurumsal firmalarda ana bileşenler var inovasyonun. Onlara mutlaka detaylı çalışılması gerekiyor. Belki hızlıca onları aktarırım. E, bu şekilde de bu şifreyi toparlarız. E, konu yine şeyden başlıyor. Strateji. Sonra stratejiyi çalıştıktan sonra bunun operasyonunu çalışmamız lazım. Operasyon dediğim organizasyonla birlikte. Yani organizasyon kime, nerede olacak, kime bağlı olacak? Ee, inovasyonun stratejiyle birlikte e, kapsama alanı ne? İnovasyondan beklentilerimiz ne? Ee, organizasyon altında insan faktörü, hangi nitelikte insan kaynaklarına ihtiyacım var? Bunlardan neler bekliyorum? Bunların görev tanımları ne? Onları çalışmam lazım. İnovasyon süreçleri tasarlanması gerekiyor. Mesela kurumlara soruyoruz bazen, yani inovasyon süreçleriniz var mı? Var diyorlar.
<laughs> Öyle bir söyledin ki yani aslında yok.
Süreç haritanıza bakab Süreç haritanıza bakabilir miyiz dediğimizde derin bir sessizlik. Ee, şimdi haritası olmayan bir süreç yoktur yani. Süreçlerinizi haritalamamışsınız. Süreç e, haritalarınız yok, süreç modelleriniz yok, süreç el kitabınız yok. Varsa da inovasyon süreçler orada yok. İnovasyon süreçlerinin ne olduğunu da bilmiyorsunuz.
Bunlar neden e, yok? E, tembellikten mi yapılmıyor?
Yani bil, bilmiyorlar.
Bilgisizlikten mi? Bilgisizlikten.
Bilmiyorlar. Yani şimdi bütün şirketler için konuşmuyorum tamam ama yani e, birçoğunda inovasyon süreci falan yok yani. Bir şeyler yapıyoruz demek istiyorlar. Yani soyut bir süreç var. <laughs> Bir yerde bir şeyler yapıyoruz. <laughs> Ama kardeşim bunun süreç haritası var mı? Mesela ben trend analizi yapıyor muyum? Trend analizinin evet evet müşteri trend analizi.
Piyasa için, piyasadaki.
Haritasını gösterir misin bana?
Hmm.
Veya focus group yapacağım.
Evet.
Müşteri araştırması. Nasıl başlıyor? Veya müşteri ihtiyaç analizi. Etnografik bir araştırma yapacaksın. Nasıl yapıyorsun? Dışarıya mı veriyorsun işi? Ben sadece kime kim yapıyor da demiyorum. Adım adım aktiviteler. Yani o işte mühendisler, yani endüstri mühendisleri çok iyi bilir.
Evet.
Süreç aktiviteleri. Sonra süreç modeli. Görebiliyor muyum? Yok. O zaman süreciniz yok. Bunların da çalışılması gerekiyor. Şimdi süreci konuştuk. Sonra e, bunu tabii ki işte M V P'lerle falan e, bir uygulaması, uygulama fazı var. Kültür çok önemli bir bileşen.
Evet.
Kültürü de belki şu cümleyle, e, birkaç cümleyle konuşup kapatalım. Çünkü kültür gerçekten önemli. E, her bitki her iklimde yetişmez.
Doğru.
İnovasyon her kültürde yaşayamaz. Daha doğrusu doğamayabilir. Hiç doğmaz. Dolayısıyla inovasyona uygun bir iklim yaratmalıyız. O zaman şu soru akla geliyor. Kültür yaratılan, tasarlanan bir şey mi? Yoksa verili bir şey mi?
Felsefede öz mü varoluşun önce gelir, varoluş özden. Ee, kültürü biz sonradan değiştirebiliriz. Yani yeniden bir tasarımdan bahsediyorum.
İn, evet. İnovasyonun yetişebileceği bir ortamdan bahsediyorsun.
Aynen. İnovasyon, eğer benim gerçekten inovasyon gibi bir derdim varsa ona uygun kültür tasarlamalıyım. Ortamı o şekilde yeniden kurgulamalıyım. Kültür çok önemli. Eğer o yoksa araçların falan da çok bir önemi yok. Süreçlerin bilmem. Çünkü onlar süreç araç dediğin adı üzerinde bir araç. Yani onların arkasındaki asıl dinamik güç di kültür, o harekete geçiren veya seni bloklayan şey kültür. O yüzden kültür önemli.
Burada güzel bir e, sonuncu adımla bitiriyorsun. Sonra tekrardan tabii loop olduğu için başa dönüyor ama maraton.
İşte bu fikirden M V P'ye kadar strateji aşamalarına geçtik. E, altyapıyı kurduk. Her şey hazır. Yani sahneyi set ettik.
Evet.
Stage'i set ettik. Şimdi oyuna başlıyoruz. O e, oyunda e, dediğim gibi fikirden M V P'ye kadar olan bir süreci çevirmem gerekiyor. İşte tekrar niye loop'a giriyor? M V P'de öğrendiklerim var.
Tamam.
Belki onlar benim stratejimi de değiştirebilir. Oradan da stratejiye tekrar bağlanıyorum.
Çok güzel bir formül vermişsin. Kurumsal inovasyonu formülize eden bir e, şey bu. E, gösterim. Kurumsal inovasyon eşittir strateji çarpı insan çarpı kültür çarpı operasyon yapıp bunlara organizasyonu ve maratonu ekliyorsun.
Aynen öyle. Bu formülleri aşağıda verebiliriz bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Altıncı şifreyi de çözdük gibi. Metot e, tarafında e, çözdük.
Umarım. Şifreler benden, çözmek sizden.
<laughs> Haftaya en eğlenceli şifreyi konuşalım.
<laughs> Felsefe.
Felsefe şifresini.
Genelde inovasyonla birlikte konuşulmayan bir konu ama bence de
Evet. Ben çok merak ediyorum neler söyleyeceksin.
tamam.
Haftaya görüşelim o zaman.
Okey.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Görüşürüz.